Hazine ve Maliye Bakanlığı altın ithalatında uygulanan kota tedbirleriyle ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada neden kota uygulanmasına ihtiyaç duyulduğu, kota miktarının nasıl belirlendiği, kota uygulamasının hangi ithalat işlemlerini kapsadığı, kota dağılımının nasıl yapıldığı ve kota uygulamasının nasıl devam edeceği vurgulandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı yazılı açıklamada kota uygulamasının neden başlatıldığını rakamlarla açıkladı. TÜİK verilerine atıfta bulunan açıklamada iki bin yirmi iki yılında işlenmemiş altın ithalatının bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde iki yüz arttığı, üç yüz yetmiş dokuz virgül iki tona çıktığı hatırlatıldı. Bu miktarın iki bin yirmi üçün yedi ayındaysa yaklaşık üç yüz yirmi ton olduğuna dikkat çekildi. Altın ithalatının cari açığa etkisine vurgu yapılan açıklamada altın ithalatında yaşanan artışın cari dengeye olumsuz etkisinin azaltılması amacıyla işlenmemiş altın ithalatına yönelik tedbir alınmasına ihtiyaç duyulmuştur denildi. Bakanlık yaptığı açıklamada kota uygulamasından sonra ithalatın azaldığını da vurguladı. Kotanın başladığı Ağustos iki bin yirmi üçten yıl sonuna kadar işlenmemiş altın ithalatının iki bin yirmi ikinin aynı dönemine göre üç virgül iki milyar dolar düşüşle on virgül üç milyar dolar olduğuna dikkat çekildi. Düşüş iki bin yirmi dördün ilk iki ayında da devam etti. Ocak ve Şubat ayında bir önceki yıla göre altın ithalatı altı virgül sekiz milyar dolar düşüşle iki virgül bir milyar dolar olarak gerçekleşti. Açıklamada ayrıca bundan sonra kota ile ilgili nasıl bir yol izleneceği ile ilgili de ipuçları verildi. Bakanlık tarafından kota uygulamasının yakından izleneceği belirtilerek şunlar kaydedildi. Sektörün ve vatandaşların yaşadığı sorunların en aza indirilmesini teminen kıymetli madenler aracı kuruluşlarının, mücevher ihracatçılarının ve kuyum işletmelerinin ihtiyaçlarının karşılanması, piyasada oluşan fiyat marjlarının azaltılmasına yönelik kota tahsisatları arasında aktarımlar yapılmaktadır. Nitekim bahse konu uygulamalar sonrasında sektörün ham maddeye erişimi artmış ve fiyat marjlarının azaldığı gözlemlenmiştir. Bakanlığımızca önümüzdeki dönemde de sektörün ham madde ihtiyacıyla ihracat ve döviz kazandırıcı faaliyette bulunan sektör aktörlerinin işlenmemiş altına erişimlerinin arttırılması önceliklendirilerek uygulamanın yakından izlenmesine ve gerekli tedbirlerin ivedilikle alınmasına devam edilecektir.